Benim şarjı sen mi aldın?
Yok ya, orada koltuğun arkasında, minderin arkasında, minderin arkasında, koltukta.
Nerede?
Selam Sefani, hoş geldin. Hayırlı akşamlar. Nasılsın Sefaniye? Hoş geldin. Evet, ilk sen geldin canım. İlk ben geldim diyor. Evet Sefaniye, çok teşekkür ederim. Nasılsın? İyi misin Sefaniye? Ben erken açtım zaten. Hayırlı akşamlar canım benim. Çok şükür. Allah daha iyi etsin canım. Ayten Sultan geldi. Ayten'in dünyası. Hoş geldin arkadaşım. Nasılsın? İyi akşamlar. Nasılsın Ayten? İyi misin? Fatih Mehmet Kaya geldi. Hoş geldin Fatih Mehmet Kaya. T C Mehmet gel- geldi. Bir benden selam Emine Cadısı ablam diyor. Hoş geldin Mehmet kardeşim. Nasılsın? Teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim. Ben de iyiyim Ayten. Çok şükür canım. İyiyim. İşten geldim şimdi. Çok e, geçe kalmadan açayım dedim hemen. Geldi, gelir gelmez birazcık ondan sonra dinlenirim dedim.
<laughs> Yanlış yazıyor klavye diyor Sefaniye. Evet yazıyor. Oluyor öyle. Gül Gülek. Selam Emine abla. Sinan pancar çorbası istiyor. Var mı diyor. Gel gel. Gül. Gelin gelin var canım. <laughs> Olmaz mı? Havva geldi. Havva. Selamun aleyküm. Hayırlı yayınlar. Kankam diyor. Kankam hoş geldin. Havvacığım nasılsın bir tanem? İyi misin? Gül gelin canım. Var var olmaz mı? Doldu mu saatlerin? Sefaniye yok. Nerede? Daha bin iki yüz saatim var canım. Şehirli Çoban selam diyor. Hoş geldin şehirli kardeşim, nasılsın? Ne yapanız diyor. İyiyiz. Ne yapalım? Uğraşıyoruz. Ayman geldi. Hoş geldin Ayman. Selamun aleyküm. Hello te kardeşim. Hoş geldin. How are you? Ayten Şehirli kardeşim diyor Sefaniye. Bu araları okumayacağım canlar. Çünkü bugün çok yorgundum. Yorgunum. Gene hala öyleyim gerçi. Şehirli sen nasılsın? İyiyim şehirli, çok şükür kardeşim. İşten geldim. Şöyle bir canlı açayım dedim. Kaç gündür canlı açamıyorum. Saatler böyle dolmayacak yoksa. Sefaniye bana bol bol dua edin diyor. Ederiz canım benim, etmez mi iş? Havva Uluçay sultanım diyecektim diyor. Gülgülek inşallah ablam diyor. Gül beklerim, gelin canım, yaparım size pancar çorbası, olmaz mı? <laughs> Bugün Esma yapmış Gül. Dolar dolar diyor. İnşallah kardeşim. Allah razı olsun. bin iki yüz saatim var daha. Havva ne pişirdin diyor Sefaniye. Kız ben makarna diyor Sefaniye. <laughs> Ayten anladım ki ben Havvacığım diyor. Anlamadım ki, ki Havvacığım diyor ben. Ayten Sultan. Şehirli iyi. İyi bir şey kalmamış dolar dolar. İnşallah kardeşim. Dolar Allah'ın izniyle de. Mangal Mutfak gel. Hayırlı akşamlar ablacığım diyor. Hoş geldin Mangal Mutfak. Hoş geldin, sefa geldin. Nasılsın? Çok teşekkür ederim. Benim sadu abonem yok. yüz bin saati dolduracağım diyor. <laughs> T C Mehmet. Gerçekten mi doldu saatin kardeşim? Nasıl doldurdun? Biz niye dolduramıyoruz ya? <laughs> Anlamadım yani. Ayten ablam merhaba, hoş geldin diyor. Ayten hoş geldin kardeşim diyor.
Aynur geldi. Hoş geldin Aynur'um. Canım benim. İyi akşamlar Emine Hanım ve buradaki dostlar diyor. Çok teşekkür ederim Aynur'um. Hoş geldin. İkramlarıyla geldi. Firza geldi. Esselamun Aleyküm diyor. Esselamun Aleyküm ve ve Rahmetullahi. Firza hoş geldin. Firza Hakim. Şükran teşekkür ederim. Thank you. Hava iyiyim Sefaniye diyor. Ben izleyenler çok videolarımı, benim izleyenler çok videolarımı diyor. Ben masa hazırlıyorum. Tamam Aynur'um. Kolay gelsin. Afiyet olsun canım. Şef Ali geldi. Selamun aleyküm. İyi yayınlar diyor. Çok teşekkür ederim Şef Ali. Hoş geldin. Cennet Kartal geldi. Hoş geldin Cennet Kartal. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Arkadaşlar araları okumuyorum. Çatıda on like'ımız var. Yusra geldi. Hey, hello Yus Yusra hoş geldin. Selamun aleyküm. Yusra. Yusra benim çok sıkı takipçim. Çok teşekkür ederim Yusra. Hoş geldin. Ayten abla nasılsın? Ben şimdi yedim sultanım. Afiyet olsun diyor Hava. Havacığım bugün deprem oldu. Rütümbok. Evet. Yusra. Firza. Tamam canım. Sefaniye tamam canım. Dinlen. <laughs> Güzel insanlar. Zinnet Yılmaz Zeynep'e doğum günü videosu. Evet, çok güzel doğum günü yaptı, yaptı Zinnet. Evet arkadaşlar, Zinnet Yılmaz'ın videolarını takip edelim. Kanalına gidelim. Çok güzel, çok güzel tatlı bir kızımız var. Ayman geldi. Hoş geldin Ayman. Esselamun Aleyküm. Hoş geldin. Merhaba, hello. Ayman. Evet, bugün deprem oldu. Ben duydum Sefaniye. O iş yerinde çok yüksek bizim ofis. Oturuyordum o ara duydum yani. Fırıncı Sami geldi. Hayırlı akşamlar gönül insanı mutfak mutfakların eli lezzetli ustası. Kimin annesi, kimin babası ve kardeşi Emine Hanım. Her şey gönlünüzce olsun. Kısa sürede saatleriniz dolsun inşallah. Ay bu ne kadar güzel bir Dil iste şey Dilek. Allah razı olsun Fırıncı Sami kardeşim. Hoş geldin, sefa geldin. Allah'ım binlerce şükürler olsun. Ben sizin gibi insanları gördüm, buldum. Merve selam ablam diyor. Rengarenk dünyası Merve'nin. Hoş geldin Merve. Şehirli Çoban bol sağ ol Ayten ablam, sen de inşallah diyor. Deprem yaşayanlar geçmiş olsun diyor. Çok sağ ol Engin. Bilinmez ki cevap vermemek de cevaptır. Hazreti Mevlana hoş geldin Engin altmış. Fizza Ayten hava, hava yürüyor diyor. Emine abla benim yüz saatim doldu ablam. Hadi hayırlısı Merve'm. Az kaldı canım. Hadi hayırlısı inşallah. Engin'e iyi yayınlar diyorum. Emine abla diyor. Çok teşekkür ederim Engin kardeşim. Allah razı olsun. Hoş geldin, sefa geldin. Evet Emine, deprem oldu Düzce'de. Yakın ya hissettim. İkindi namazı kılıyordum, oturuyordum. Evet evet İstanbul'da da hissettim. Ben Şişli'de çalışıyorum. E, koltuk bir sallandı. Soruyorum herkese sizin koltuğunuzda sallandı mı diye. Yok diyorlar. E, biz hissetmedik falan dediler ama sonra zaten hemen düştü bilgisayarda önümüze. Amin. Amin. Amin Aytenciğim. Allah razı olsun. Allah'ım kurban olduğum cümle, cümle kötü şey depremlerden, sellerden, felaketlerden korusun. Ülkemizi, tüm dünyayı canım benim. Aynur Hava ablacığım geçmiş olsun. Allah korusun inşallah diyor. Evet. Fırıncı Sami T C Mehmet kardeşim ne haber diyor. Şehirli buyurun dostlar diyor. Teşekkür ederim. Şehirli komşum. Şehirli benim komşum arkadaşlar burada. Komşu sayılırız. Çok yakınız birbirimize. Eno Tube merhaba diyor. Merhaba Eno Tube. Hello, hoş geldin. Ayman. Stefani abla hoş geldin. Hava Aynur'um amin diyor. Arkadaşlar like atalım lütfen. Like'larımızı unutmayalım, olur mu? on dokuz kişiye dokuz like'ımız var. Like atan elleriniz dert görmesin canlarım. T C Mehmet. Hello, hello diyor. Çok teşekkür ederim. Son depremde neredeydin duydum. Engin diyor. Gönül adamı geldi. Hoş geldin gönül adamı. Hoş geldin. Nasılsın kardeşim? Halime Mehmet geldi. On merhabalar, hayırlı akşamlar Emine abla diyor. Teşekkür ederim Halime. Hoş geldin canım. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.
Şengül'ün ev hali geldi. on üç beğenimle geldim. Emineciğim diyor. Şengülcüğüm hoş geldin. Sefa geldin. Sen ne kadar turşu yaptın öyle. Depremi ben hissettim arkadaşım.
Bu
Şengül'üm, depremi ben hissettim. Nasıl çocuklar? Sedefim nasıl?
Geldik. Vapura bindik. Oradan da Eskisar'a geldi. Eskisar'dan da buraya şeyden geldi. Ne, o e, şeye uğramak için o Kavacık'ta bir yer var, onların turşucu şeyi. O hanımın çocuğunu falan aldı, öyle gitti oraya. Gelirken Kavacık'ta uğradı.
Vallahi ben de hissettim e, Şengülcüğüm. Turşuların çok güzel. Ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah canım benim.
Oradan Gölbaşı'na giderken solda çok güzel
He, evde teksin.
Oraya gittik. Oraya geldiğinde saat dokuz buçuk.
Ben de öyle sandım. Senin başın dönüyor dediler. Sedef çalışıyor mu Şengül? Çalışıyor galiba.
Tamam.
Kanal nasıl gidiyor Şengül? Nasıl nasıl?
Tamam. Tamam tamam. Yarın e, sen bunu
Güngör Bilir geldi. Emine kardeşim iyi yayınlar diyor. Hoş geldin Güngör kardeşim. Hayırlı akşamlar. Hoş geldin, sefa geldin. Nasılsın kardeşim? İyi misin? Herkese selamlar diyor Güngör kardeşim. Merkez üstü Düzce diyor Engin kardeşim. doksan dokuz depreminde İstanbul'daydım. Emineciğim diyor. Evet. Canım benim. Biz de buradaydık. İstanbul'daydık. Ha, iyi canım, aman iyi olsun da gülüm. Gökçe Ecemek geldi. Herkese selam diyor. Hoş geldin Gökçem. Hoş geldin güzel kızım. Nasılsın? İyi misin? İyiyim Gökçem. Sağ ol. Sen nasılsın bir tanem?
Güngör kardeşim nasılsın? Sedef çalışıyor çok şükür. Çok şükür canım. Çok şükür. Allah'ım daim etsin inşallah. Evet tatilde tatildeyim diyor. Siz nasılsınız? Çok şükür güzel kızım. Çalışıyorum. Ben de işten geldim. sekizde açacaktım ama birazcık erken açtım. Ee, geldim hemen açayım dedim. Yani benim için dakikalar da önemli. Biraz saat ilerleyince çok yoruluyorum.
Hmm,
Efendim. Bak burada ablalar var. Gör, görsünler mi seni? İster misin? Burada Emir var burada. Emir burada kaçıyor. <laughs> Emir kaçtı. Caner'in dünyası geldi. Hoş, hoş geldin Caner kardeşim. Ya gerçekten benim hiç şansım yok. <laughs> Böyle yayın dönüyor. Ben böyle kan açın. Arkadaşlar yayın var mı sizde? Burada bir dondu. Beni duyuyor musunuz canlar? Yayın var mı?
Vapura bindin mi? Vapura bindin mi? Denizde, denizde. Ne
Beni duyuyor musunuz?
Yarın akşam görüşmek üzere.
Yarın akşam görüşmek üzere. Yarın akşam görüşmek üzere. Yarın akşam görüşmek üzere. Aferin. Aferin. Aferin.
Sesim geliyor mu arkadaşlar? Sesim geliyor mu arkadaşlar?